İyi akşamlar arkadaşlar. Bugün Mart'ın 9'u. Saat 21.20. Bornova'dan bölge denilen yerden ağaçlı yoldan hareket halindeyiz şu anda. Galatasaray Sivas'ta 2-2 berabere kaldı. Zirve mücadelesi. Ordumuz Suriye'de rejim güçlerine ağır darbeler vurdu. Ordumuzun gücünü dünyaya gösterdi diyebiliriz. Rusya'nın ikiyüzlü politikası sonucu gerçekleştirilen bu konuların sonucunda ateşkes ilan edildi. İnanıyorum ki heyetlerimiz burada da maksimum derecede ülkemizin faydasını sağlayacak kazanımlar elde etmişlerdir. İzmir'de hava bugünlerde çok güzel. Gündüz neredeyse 20 derecenin üzerinde bir sıcaklık vardı. Şu anda da gayet güzel. Koronavirüsün çevre ülkeleri ve dünyaya etkisi altına alması sonucu ülkemizin ekonomisi de kısmen bundan etkilendi. İnşallah ülkemize sıçramaz da bu virüs. Turizm, başta turizm olmak üzere birçok sektörümüz bundan etkilenmez.
Yaklaşık 10 gündür sizinle video çekmiyordum. Sizlere video çekmiyordum. Bugün böyle de canım bir video çekmek istedi. Bilmiyorum nasıl olacak. Planlı bir şey yok içerisinde fakat çekelim dedik. Sizlere Attila İlhan'ın Kimi Sevsem Sensin isimli şiirini okumak istiyorum. Kimi sevsem sensin, hayret. Sevgi hepsini nasıl değiştiriyor? Gözleri maviyken yaprak yeşili. Senin sesinle konuşuyor elbet. Yarım bakışları o kadar tehlikeli. Senin sigaranı senin gibi içiyor. Kimi sevsem sensin hayret. Senden nedense vazgeçilmiyor. Her şeyi terk ettim. Ne aşk ne şehvet. Sensin başladığım esmer bitiyor. Sarışın başladığım esmer bitiyor. Anlaşılmaz yüzü koyu gölgeli. Dudakları keskin kırmızı jilet. Bir belaya çattık, nasıl bitirmeli? Gitar kımıldadı mı zaman deliniyor. Kimi sevsem sensin hayret. Kapıların kapalı, girilemiyor. Kimi sevsem sensin, senden ibaret. Hepsini senin adınla çağırıyorum. Arkamdan şımarık gülüşüyorlar. Getirdikleri yağmur sende unuttuğum, hani o sımsıcak, iri çekirdekli, senin gibi vahşi öpüşüyorlar. Kimi sevsem sensin hayret. İn misin, cin misin anlayamıyorum. Sayın Attila İlhan'ın güzel bir şiiri.
Evet. Spontane gelişen bu video çekimi ön hazırlığı yapılmadığı için aksaklıklarımız için kusura bakmayın. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İzmir Bayraklı Simirna civarından sizlere Allah'a ısmarladık diliyorum.